Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Herkes umarım iyidir, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Dilerim böylesinizdir canlar. Ee, kolektife niyet aldığım bir açılım. Ne zaman videoma, videolarıma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız canlar. Ee, bugün aklınızdaki kişinin, bir saniye, heh, aklınızdaki kişinin, yani aklınızdaki kişi sizi üzdüğünün farkında mı? Buna bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişi sizi üzdüğünün farkında mı olarak bakmak istiyorum canlar. Sizler de niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki açılımımız bitene kadar aklınızdaki kişi sizi üzdüğünün farkında mı yoksa değil mi olarak başlayalım açılımımıza. Azat etmiş, bazı olayları artık akışına bırakmış. Tutucu davranışların, e, o davrandığı o tutucu davranışlardan, bu durumlardan da özgürleşmek istediği bir dönem içinde. Artık hayatı akışa bıraktığını ve serbest bıraktığı bir döneme girmiş olduğu bir süreçte. Bu kişi arkadaşlar çok fazla aldatmış olabilir ya da aldanmış olabilir. Arkanızdan iş çevirmesi gerçek olayların, e, pardon gerçek olmayan bir durum, e, bu kişiyle bu gerçek olmayan bir durumu size keskin zekasıyla, açık gözlülüğüyle, bir kurnazlık yapışıyla e, arkanızdan iş çevirmiş oluşunu bize söylüyor. Ve bu arkanızdan iş çeviren bu aklınızdaki zat kendini üstün görüyor, kibirleniyor ve büyükleniyor. E, ne kadar da bu yaptıklarını e, kabullenmese de azat ettiği olayları artık akışa bırakmaktan da kaçınmaz bir hal içinde olduğu bir durum, bir olay içinde oluşuyla beraber teslimiyete geçmiş bir vaziyette. Karşı koymak istemediği, kendini ver, kendine artık kendini vermediği bir dönem. Boyun eğmek istemiyor. Teslim olmak ve pes etme noktasına da gelmiş olabilir. Yani boyun eğmek istemese de aslında teslim olmuş, pes etmek istemiyor canlar. Bir teslimiyete de geçmek istediğini de bir nevi açık ve net bize söylemiş vaziyette. Son olarak çok fazla tasalanıyor. Size kurnazlık yapan, sizi aldatan, aldanmış olan bir e, gerçek bir olay, durum olmadığı halde bu kişi size olmuş gibi olmuş gibi yansıtmasından dolayı e, şu an kaygılanıyor. Kötü bir sonucun olma ihtimaline karşı duyduğu üzüntüsü, endişesi ve tasası çok fazla yükselmiş bir vaziyet hal içine almış canlar bu partnerinizi. Bu kişi çok fazla kendini üstün görmüş, kibirlenmiş ve büyüklenmiş. Egosantrik durumları yine bir gö- gün yüzüne çıkmış. Üzdüğünün farkında mı? E, ilk zamanlar farkına varmamış. Aksine daha fazla arkanızdan işler çevirmiş. Aksine daha fazla da bir olayı, gerçek olmayan bir olayı size gerçekmiş gibi yansıtarak bu kişi çok keskin zekalı ve açgözlü bir partneriniz varmış canlar geçmişte. Şimdi ama tasalanıyor, kaygılanıyor. Kötü bir, yani bu ilişkinin bitmesinin korkusunun sonucunu yaşıyor. Ve bu kişi arkadaşlar e, bu azat ettiği olayları akışına bırakan bu partneriniz her konuda çok çabalamak istediğini, hayatla mücadele bu kişiyi çok yormuş e, ve bu hayatla mücadele ederken de çok fazla e, kazanma eğilimine ve niyetine geçmiş olduğunu bize söylüyor. Çabalamak da istediğini bir şekilde açık ve net söylemiş vaziyette arkadaşlar. Çok fazla çabalamak istediğini de açık açık söyledi. Güzel uğraşlar ve hoşnut kalındığı, kalınacağı bir sonuçla hoşunuza gidecek ve gitmek, kendinin de gideceği bir sonuç, e, hoşuna gidecek o sonuç her neyse çok istediği bir şey için çok fazla çaba. Çok fazla çıkıyor çabala. Bu gururu, bu kendini üstün gören, kibirlenen bu partneriniz uzaklaşmış. Yaşadığı olumsuz olaylardan dolayı uzaklaşmış olan partneriniz kendini toparlamaya ihtiyaç duyduğu bir dönemde. Ve duygusallığı çok fazla ön planda. Size artık teslim olmak isteyen, pes etme noktasına gelmiş, oldukça aslında temiz kalpli biriymiş. Olaylara karşı yoğun duygular beslese de aşk hayatında bu kişi duygusal ve güzel günler beklediği bir süre içinde. Bu kaygılandığı, kötü bir sonucun e, olma ihtimalinin karşı duyulduğu, duyduğu o üzüntü ve keder kendini kısıtlamış hissetse de bu hislerden kurtulup artık kendi fikirleri ve düşünceleriyle hareket edeceği bir dönem içinde arkadaşlar. Evet, üzdüğünün farkında.
Çok fazla yaşadığı, yaşattığı, sizinle yaşadığı o olumsuz olaylardan dolayı biraz uzaklaşmak istemiş. Kendini sırf toparlamak için. Artısını ve eksisini artık e, bilmek ve bu yönde e, artık ilerlemek istediğini, şöyle bir eksileri geriye bırakıp artılarını alarak ilerlemek istediği bir süre içinde olduğu, e, şimdiki sürecinde çok fazla temkinli olduğu, yorgun düştüğünü, gücünün ve sabrının tükenmiş olduğu, yara almış olan, e, kendini savunmaktan da çekinmeyen bu kişi tekrar yara almaktan çok korkmuş geçmişte. Siz hariç geçmişinde çok fazla yara almış ve sizinleyken de tekrardan yara alırım korkusunu çok yaşamış. Çekingen olan, şüpheci davranan bu partneriniz aslında korkularından dolayı gücünü tam anlamıyla toparlayamamış. Ani bir bitiş, ani bir yıkım, kaçınılmaz bir son, ani değişim, felaket, yanlış yerde ve yanlış zamanda olduğunuz, olduğunu düşündüğüm hayal kırıklığı, ani bitiş, umulmadık bir değişim söz konusu olmuş. Aniden güvensizlik çok fazla olmuş bu ilişkide, aniden bitirmiş, güzel uğraşlarla da hoşnut kaldığı sonuçlar da olsa bu ani bitişi kaçınılmaz bir hal aldığını bize söylüyor. Ama uzaklaşmış olan bu partneriniz artık kendini toparlamış, bilinçli bir şekilde yeniden size küçük bir adım atma eyleminde, bu sosyal medya üzerinde olabilir. Artık e, savunmaya geçmiş, çok fazla sizinle artık bu savunmaları bir kenara bırakmayı da istediği ve cesaretini toplayıp azimli olan bu partneriniz fevri bir şekilde duygusal çatışmalar içinde olsa da e, artık o tartışmalar, anlaşmazlıklardan geri durmak istiyor. Size küçük, dediğim gibi toy bir enerjide bir iletişim isteği sosyal medya üzerinden olabileceğini de bize söyler canlar. Ve bu kişi çok duygusal, size teslim olmak isteyen, duygusallığı e, tavan yapmış, oldukça da temiz bir kalbe sahip olan bu partneriniz sizinle o aşkı doyasıya yaşadığı, artı artık e, karar verdiği, kararının da birleşme olmasını, kavuşma ve anlaşma olarak size bir eylem yapmayı istediğini, ilahi adaletin, aman ilahi sistemin de bu ilişkiyi koruduğunu bize söylüyor. Evet, seninle yaşadığım gerçek bir aşktı. Evet, biliyorum karşılıklıydı. Çekim çok fazla vardı aramızda. Uyum ve başarı vardı aramızda derken seninle barışmak çok fazla istiyorum. Seninle barışmak istiyorum. Çünkü sana aşık bir ben varım dediği bir dönem içinde olduğunu bize söylüyor canlar. Çok fazla kafa karışıklığı, artı kendini feda ettiği bir durum, bir olayı var. Yardım almış olabilir etrafından, bir ne bileyim uzmandan. Zorlu süreci tamamlamış olduğu bir dönemden geçiyor. Kaderde, bu kaderde pişmanlık, suçluluk duygusu size karşı çok fazla olduğunu, üzüntü ve kederin içinde boğulduğunu, paranoya bağladığı ve geceleri çok fazla rüyalar ve kabuslar gördüğünü, vicdan azabı yaşadığı bir süre. Sizi üzdüğünün farkında olmasına rağmen kendi de çok fazla üzgün ve kederli bir dönemde olduğunu bize söylüyor. Size yaptıklarından kaynaklı özgürlü, özgürleşirim düşüncesi bu kişi aslında özgürlüğüne değil, aksine bir kendine felaket getirdiğini yeni yeni fark etmiş. Çünkü çok fazla kafası karışmış bir partneriniz olmuş. Şu anda vicdan azabı yaşadığı bir dönemden de geçen bir partneriniz mevcut dedi bize canlar kartlarımız. Üzüntü, keder, yas, vicdan azabı yaşadığı bir süreç içinde. Evet, kıskançlıkların ilk başlarda çok hoşuma gidiyordu ama şimdi beni inan ki çok rahatsız etmeye başladı. Gizli gizli seni takip ediyorum ve e, sana bir mesaj atma isteği, bir randevu oluşturma isteği çok fazla var bende. Nazlı sevdiğim, artık sen böyle her şeye kırılma. Sen her şeye kırılırsan halimiz ne olur? Seni sevdiğimi, seni sevdiğimi anlaman için benden ne yapmamı istiyorsun dediği bir dönem içinde. Başkalarının ağzına bakarak diyor. Bu kişi başkalarının ağzına çok bakmış. Baktığından dolayı senin gibi değerli birini kaybettiğini şimdi daha iyi anladığı bir dönem, bir süreç içinde. Kimse senin yerini doldurmuyor. Ne çok sevmişim meğer seni, değerini bilemedim, affet beni diyen bu, bu partner artık duyguları, o, duygularının o kadar karışık bir yanlış e, olduğunu, bazı durumları ve olayları size karşı yanlış yaptığının farkına ve kararına varmış oluşuyla beraber senden istediğim biraz zaman. Yeter ki bana zaman ver, kendimi toparlamam gerekli dediği bir süre içinde olduğunu bize söylüyor. Seni arayamıyorum çünkü senin aramanı bekliyorum. Çünkü e, senin de kendimin de gururunu çok kırdım dediği bir e, pişmanlığı söz konusu.
Bir de bu kartımıza soralım. Pişmanlık çok fazla var. Kendi sizin gururunuzda, kendi gururu da çok incimiş, incitmiş bir partneriniz bilincine vardığını bize söylüyor. Çünkü bu kişi başkalarının ağzına bakarak senin gibi değerli birini kaybettiğini şimdi şimdi anladığı bir dönem içinde. Ve canlar, uzun zamandır takılı kaldığı ve zorlandığı konular artık bunları çözmek e, ve rahatlayacağı bir dönem istediğini bize söylüyor. Dikkatleri üzerinde üzerinde olan e, bazı kişiler bu aklınızdaki kişinin e, üzerine dikkatlerini çekmiş. Attığı her adımı takip eden ve e, bu kişiye veya sizin hayatınızda size özenen ve e, bir takım insanlar varsa birazcık da dikkatli olması gerektiğinin, dikkatli olmanız gerektiğinin bilincine vardığını, bazı şeylerde geç kaldığımın e, hissiyatı içindeyim şu an. Seninle aramdaki bazı şeylere çok geç kaldığımı biliyorum. Harekete, harekete geçmek için doğru zamanı aslında bekliyorum. Sadece bu. Bu nedenle de geç kalmaktan da korktuğum bir süre içindeyim diyen de bu partneriniz sorunları çözüm, çözüme kavuşturmak istediği, kaçırdığı fırsatların için üzüldüğü, çünkü daha iyi bir şekilde tekrar e, ayağa tekrar ayağına gelecek. Yani bu e, sorunları çözmek ve çözerek e, sonunu kavuşturmak, çözüme kavuşturmak. Kaçırdığı fırsatlar için de üzülen bir partneriniz söz konusu. Ve bu kişi aynı şeyleri tekrarlamayı artık bırakmak istiyor. Size bir adım geliyor, üç adım kaçıyor ise e, bunları tekrarlamak istemediğini, farklı çözümler üretmek istiyor. Aynı şeyleri tekrarlama, e, tekrarlamanın bize hiçbir faydası ya da bana hiçbir faydası yok. Çünkü bu aynı şeyleri yaşamamız bizi hep geriye götürdüğü bir dönemden de geçeceğiz. Bunu da e, hissettiğim bir dönemdeyim. Geride kaldığı, kal, bıraktığım hiçbir şeyde gözüm yok artık. Sadece ileriye, yani önüme bakarak ilerlemek ve yoluma devam etmek istediğim şu süreçlerde gönlümdeki kişi ile gelişmeler, bakar mısınız? Kavuşmak istiyor. Gönlümdeki kişi ile gelişmeler yaşayacağım hissediyor ve biliyorum. Sana bir haber, bir mesaj atacağımı e, Atacağım bir süre içindeyim. Artık duygusal anlamda da birazcık e, duygularım ayyukaya çıktı. Sana bir haber, bir mesaj, bir kavuşma isteği ve arzusu içinde olduğum bir dönem içindeyim. Seni kaybetme korkusu, tasası yaşıyorum. Çünkü bu başkalarının ağzına baktığım için senin değerini anlayamadım, senin kıymetini bilemedim. Şimdi şimdi anlıyorum. Ee, senin yerini de hiç kimse, hiçbir şey doldurmuyor dediği bir süre içinde oluşuyla bu kişi artık geriye bakmak istemiyor. Önüne bakıp sizinle e, tekrardan bir mesaj, bir haber yollayabilir ve bir kavuşma isteği arzusu içinde olduğunu bize söylüyor bu kurnazlık yapan partneriniz canlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Pişman mı dedik? Evet, pişman. Pişmanlıklarından dolayı zaten kafa karışıklığı, kendini feda etmeleri, zorlu süreci tamamlamak e, ve vicdan azabını çektiği bir dönem içinde olduğunu bize söyledi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.